Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'a Survival'a kalden devam ediyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Neden? E, çünkü aşağıda biraz bir şeyler kazdım. E, kazmanın sonucunda kazma oldum yani. Neyse, espri. İnemiyorum ya, böyle bir şey yok. Aynen, burayı da kapa. Hala inemiyorum. Tövbe tövbe. Şurayı da şöyle kapayacağım ama gözük evet, gözükme bu kalsın. Şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Bu arada demiştim zaten e, diamond kazmamız vardı ve yarılandı, bitmek üzere. Bayağı ineceğiz. He, bu arada arkadaşlar sürprizim var. Onu da belirteyim. Buralarda merak etmeyin. Spawner sığmıyor yaratıklar. O da güzel bir şey. Buradan değil. Şuradan gidelim şöyle. Orada creeper spawn olabilir yani. Değil mi? Evet arkadaşlar, buraya kadar gelmişiz. Benim haberim bile yoktu bu kadar geldiğimizden. Ve evet. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, bunları yaptım. Buraya mecbur kaldım. Şu kadar gördüğünüz gibi şunların hepsini kazdım. Ve setimde böyle arkadaşlar. Gayet güzel bir ses. Ve da olmadı ya. Üf. Hiç yapamıyorum şunu. Bir burada vardı arkadaşlar. Bir tane aldım şu anda, değil mi? Almadım. Yerde vardı lan bir tane. Server girip çıkmadım ki ben server'a. Abi gitti mi ya bir tanesi? Bir tanesi gitti. Eyvah. Neyse, ne yapalım? Aa, orada demir de gördüm. Demir de. Arkadaşlar. Bu arada evde demir pişiyordu. Yani üst kat, ya üstte. Evet arkadaşlar, bu e, bölüm büyük ihtimal şey olacak. E, zorluğu kapatmak zorunda kalabilirim. Çünkü e, bayağı bir creeper falan olan bir yere gideceğim. Benim de en çok korktuğum şey e, oyunda ölmek. Nedense çok korkuyorum arkadaşlar. Bu arada deli gibi. Allah seni ya. Üf, ışık. Şimdi ışığı iki saat yapacağız.
Heh. İki saat olmasa da oldu. Bir şey geri kalmadı. Bakalım. Bir altı tane demirimiz var. yedi, sekiz tane. dört tane diamond'ımız var. Ve gayet güzel. Şuradan da şunu alalım. Yiyecek yaparım biraz sonra ben bundan. Burada chest'imiz var. Burada bir şey yapmayalım. Şu anlık onlardan. Chest yapabiliriz. Yeterli şeyimiz yok arkadaşlar. Onu da ya yapmayız büyük ihtimal. Çünkü diamondsız da yaşanıyor ve ben bu, bu kadar diamond evine çıktım yani avisine. diamond avi nokta com nokta com ne? Diamond avi nokta. Öyle bir şeydi. Arkadaş söylüyordu ama neyse. Burada ne var? Bir şey yok burada. Kendiliğinden çıktı lan. Ben basmadım. Hadi bak bu sefer olsun. Hadi hızlı. Hadi biraz hızlı ya. Biraz hızlı çık ya. Bu arada arkadaşlar e, bundan sonraki videoda Minecraft'la e, ilgili bir hmm, şey gelebilir yani. O seri gelebilir arkadaşlar. O uzun uzun süren bir seri olmayacak. Onu da belirteyim. Yani e, gidelim şimdi. Evet arkadaşlar, bu arada ne diye büyük ihtimal merak ediyorsunuzdur. Onu da hemen <laughs> göstereceğim. Ben normalde bu bölümde e, ev çevirecektim arkadaşlar. Yani bir e, şey evi yapacaktım. Böyle ne deniyordu ya ona? Büyük normal bir e, ahşap çektim arkadaşlar. Ama şunu bulunca ben vazgeçtim. Şurada şunları toplayalım. Arkadaşlar. Biraz daha heyecan arttı. Zaten heyecanlıyız. Sen niye böyle yapıyorsun? Sen niye toplayın yemiyorsun? Ekmek yapalım dur. Şuraya gidelim. <laughs> Tamam, heyecan yapmayacağım ya. on tane de burada varmış. Bu arada e, bu arada arkadaşlar son iki gün kaldı. İki lira e, videoları yiyeceğim. Yani bayağı bir video gelecek. Onu da belirteyim arkadaşlar. Tamam, ekmek yaptık. Ekmekleri buraya koyalım. dokuz ekmeğimiz oldu. Bir tane ekmek yiyelim. Ve gitmeye hazırız. Ben buraya gitmeyecektim. Şu zıplamayı halledemiyorum ben ya.
Evet. Burada ne var arkadaşlar? Sizce burada ne var? Bir sor, söyleyin kendinize. Ondan sonra ben de şu o arada difficulty zorluğu kapatayım. İngilizcem olmasa da anlıyoruz şöyle. Aslında İngilizcem az çok var ya. Niye o kadar yok dedim ki? Ben de anlamadım. Evet. Buraya geldik. Gizli mağara. Buraya aydınlatmak güzel olur. Aydınlatırsak güzel olur arkadaşlar. Şurada şeyimizi alalım bir. Neyle kırılıyor bunlar? Bunlar. Hızlı kırılıyor ya. He, şeyle kırılıyor değil mi? Tamam. Evet, tabi bilmiyorum ama deneyelim. Aynı kırıyormuş be. Neyse, bunları kırmaya gerek yok. Ben niye eğildiysem artık. Bu arada arkadaşlar şey zümrüt bulabiliriz. Bundan tabi kaybolmayalım da. Kaybolduk bile. <laughs> Ya ben illaki orayı bulurum ya. Allah seni. Fark etmiştim de. Birazcık. Çünkü bu ağlar tutuyor genellikle. En azından geçebildik değil mi? Önemli olan o. Şeyi toplamak önemli olan benim için. Evet, müthiş. Bu madenler. Galiba burada bir yerleşim alanı olması gerekiyor. Çünkü böyle bir yer var. Ya da terk edilmiş köy vardır arkadaşlar. Çünkü genellikle terk edilmiş köyler bu mekanlarda çıkıyor. Biliyorsunuz büyük ihtimal. Çünkü bu Minecraft izleyenler genellikle Minecraft oynamayan birisi izlemiyordur. Çünkü çok yaygın olarak oynandığı için arkadaşlar diyorum. E, İlla ki oynamışsınızdır. En az bir kere bile olsa oynamışsınızdır arkadaşlar. Yani belki bunu bilmiyor olabilirsiniz. Özellikle e, şey olur. Uf, uf, ben burayı hatırlıyorumdur. Böyle bir yer vardı bende. Altta yukarı almayacağım.
Oy, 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 oy. Evet, müthiş lav buldum. Müthiş ya, lav buldum. İnanılmaz. Neden sevindiğimi şimdi anlayacaksınız bakın. Ama bir tane değil mi? Bir tane. Aynen. Şuradan bir tane şey yapayım. Şuradan bu yapayım. İki tane mi çıkar? Yok, bir tane çıktı ya. Şansa gel. Oraya koymuşlar. Kim koydu? Ben mi koydum onu? Bunu da kırayım. Lazım oluyor. Bu arada inşallah kaybolmamışızdır arkadaşlar. Var ya, ben korkmaya başladım ya. Bir şey olmaz değil mi? Bu şeyi toplamaya gerek yok. Koyamıyorum bir türlü bir yere. Çünkü bakın bunlar zaten şey, iki tane koyduk boş yere. Lag'dan ötürü. Tahmin etmiştim. Bir seçim yapmak zorundaydım. Ve evet, zaten geriye döneceğiz biraz sonra. Dönmeyebiliriz. Bunu alayım. Ay. Bunu alayım. Çok azaldı ya. Şunu alayım ben o zaman. Dur. Şunu alayım ben. Hemen şuradan yapalım. Çok sessizim bugün ya. Gerçekten sanki kendim oynam oynuyormuşum gibi tek tek başıma çok arkadaşlar. Oyuna resmen dalıyorum. Gözlerim şu anda kamaştı yani. Çok tuhaf bir şekilde. Bu ne lan? Şey yaşıyorum. O neydi? Adını bile unutan şeyi yaşıyorum işte. Şimdi yine aşağı inelim. İnelim mi? İnelim. Buradan gelmek mi?
İki kere yaşarsınız ya bir şeyi. Bazı yerlere koymayacağız. Evet. Open dedik. Müthiş. Lan. Yer yok. Dur. Şimdi ne atabiliriz? Bunu atalım öncelikle. Bunları da atalım. Şunları atalım arkadaşlar. <clears throat> Bunu atalım. Yok, bunu atmayalım. Bu yiyecek. Bunu atalım. Bunları şey yapayım. Bundan gelsin. Ekmekler de gelsin. Bunlar da gelsin. Bunu da alayım. Lazım olacak o. Ve ben bunu alırım. Yani nasıl şey yapılıyor ya bu? Ha böyle. Aa, ayrıldı. Birleştirebiliyoruz değil mi biz bunları? Neyse. Şöyle yapalım o zaman. Ee, bunu atalım. Dur ya, neden böyle atamıyoruz? Chest geldi. Şuraya da şunu şey yapalım. Şunu alalım. Ben onu vurmak istemiyorum arkadaşım ya. Tövbe tövbe. Ha, tamam, şöyle yapalım. Tabii diyorum, şöyle şunu. At şunu artık ya. Heh. Yapıştır. Ha, al. Ha, tamam, bitti. Ben yer kaplamak istemiyorum. Bir tane bundan al. Buraya ne koymuştum ben? Şunu koymuştum. Ben bu aşağı inmek istemiyorum derken indik bir kere. E, gidiyor alamete ama ben alamet yaşamak istemiyorum. Hayır. Buradan yukarı çıkacağım ben. Çünkü buranın her yerini gezdim. Buradan gelsek işaret koyardık mutlaka. Zaten burası boş. Her yeri ışıklandırdık arkadaşlar.
Zaten yine aynı yeri müthiş bir şekilde. Evet arkadaşlar, temizledik tamamen. Birkaç şey kaldı. İsterseniz e, o bölüm söylersiniz. Yani bir dahaki ya hallederiz arkadaşlar. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. E, ama tabi böyle uzun, yani biraz daha uzun videolar istiyorsanız arkadaşlar, lütfen bir like atıp e, yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu arada gece olmaya başlamış. Difficulty'yi açacağım. Bu arada full değilmiş. Difficulty derken yedik nereyi? Şimdi nasıl çıkacağız biz? Hı, ya nihayet koydum da çıktım. O <laughs> ben O'yu da yapmışım arkadaşlar oraya. Kalıyor orada. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada noktalayalım. Lütfen videoya like atın ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, daha çok videolar gelmesini istiyorsanız e, tekrardan söylüyorum, like atın arkadaşlar. Çünkü like'lar bayağı düşük. bir iki like geliyor en fazla. Hadi olmadı üç like geliyor. O. Arkadaşlar ha tamam tamam. Evet arkadaşlar.
Oo.
Anne.
Oğlum sen Max'ın buraya.
Evet.
Bir tane makas dedim. İki tane iş.
Birisini ben kullanıyorum, bir diğerini